Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Videomuzun konusu Office üç yüz altmış beşi nasıl, yani Microsoft Office'i nasıl tabletinizde, Android tabletinizde bedava kullanabilirsiniz. Şimdi bunu daha önceki videolarda da bahsettim. Eğer Office üç yüz altmış beşi internet tarayıcısı üzerinden çalıştırırsanız sevgili arkadaşlar, birçok özelliğe Word olsun, Excel olsun, PowerPoint olsun, işte, e, ne var burada, OneNote olsun, birçok şeyi online olarak burada kullanabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabii bunu böyle web tarayıcısı üzerinden, arayüz üzerinden, e, girmek yerine eğer Chrome kullanırsanız bunu bir şekilde uygulama olarak da Chrome üzerinde çalışan bir uygulama olarak da çalıştırabiliyorsunuz. Nasıl? Hemen Chrome'a giriş yapıyoruz. Google Chrome tarayıcımıza. Buraya Office üç yüz altmış beş yazıyoruz. Evet, ben giriş yapmıştım daha önceden, o yüzden beni algıladı sistem. Hemen şuradaki üç noktaya dokunuyoruz ve uygulamayı yükle diye seçenek çıkıyor. Buna basıyoruz. Eğer bu sizde ilk defa çıkmıyorsa burada başka bir seçenek, ana ekrana ek-, ekle gelmiştir. Ee, bunu önce tıklayabilirsiniz. Sonra tekrar Chrome üzerinden açtığınızda uygulamayı yükle diye seçenek geliyor. Yükle dediğimde Office üç yüz altmış beş yükleniyor diyor. Şimdi bu tam bir uygulama yüklemiyor. Bakın buraya bir, e, uygulama yüklemiş gibi arayüz atadı ama aslında Chrome çalıştırıyor. Bunu tıkladığımda, e, maalesef tablette ilk açılışta dikey ekran oluyor ama sonradan çevirdiğimde yatay ekrana dönebiliyor. Ama ben bunun için tablette köşeden kaldırıp da küçük pencere yaptığım zaman o arayüzü burası bana yatay olarak verilmiş oluyor. Mesela buradan sonra Word kullanabiliyorum. Mesela Word belgesi açıldı. Boş bir belgeymiş bu. Bunun üstüne artık Word'deki görmüş olduğunuz gibi MathType bile kullanabiliyorsunuz. İsterseniz güncelleme gelmiş. Ama ben mesela buradan ekle dedim. İşte denklem seçeneğinden denklem araçlarını kullanabiliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi butonlar biraz büyük ve arayüz biraz şey. Ben bunu zaten klavye ile birlikte kullanırken, yani ofis kullanacağım zaman klavyemi takıyorum. İşte mouse'umu bağlıyorum. Şurada mouse'um bağlı şu an. Mouse'umu takıyorum. Ve DeX modunu aktif ediyorum. DeX modunda biraz daha ekranım, yazıların puntosu düştüğü için daha geniş bir ekran sunuyor bana. Ve de şimdi tekrar DeX modu açılsın. DeX modu açıldıktan sonra uygulamayı kapatacağım. Şunu kapat. E, tamam, tarayıcıları da kapatalım şöyle. DeX modunda kapattım. Şimdi tekrar çalıştıracağım şeyi. Nerede? Office. O yani Microsoft. Burada bakın dokunduğumda bakın zaten otomatik olarak kendi küçük pencere açıyor. Hatta küçük pencere açmayıp da büyük pencere açmasını istesem bile şöyle bakın büyük pencerede de kendini yatay açıyor. Biraz önce dikey açıyordu mesela tablet modunda. O yüzden hani zaten ofis kullanacaksanız klavye mouse lazım oluyor ister istemez. E, DeX modunda çalıştırmanız hem daha minimal bir yazı puntosu veriyor size hem de daha kullanışlı olmuş oluyor. Evet, şimdi tekrar belge bire geldik. Bakın aradaki farkı göreceksiniz. Gördüğünüz gibi menümüz daha da küçüldü. Tablet modundan değil de daha masaüstü bilgisayar deneyimi modu verdi bize.
Ekle dedik. Klavyemiz şöyle kenarda dursun mesela. Şimdi klavyem takılı değil. Klavye takılı olmadığı için ben böyle küçük klavye kullanıyorum ekranda. Denklem dedik ve mesela simgeler daha da, yapılar daha da şey oldu. Mesela buraya şöyle bir köklü yapı koyduk. Hemen buraya yazalım. Şuraya yedi olsun. Burada x, hatta bunu üslü yapabiliyor muyuz? Kare yaptık bunu da mesela. Sayfaya ekle dedik. Ve görmüş olduğunuz gibi buraya denklemimiz eklendi. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde Word kullanabiliyorsunuz. Tabii ki ben eskisi kadar Microsoft Office kullanmıyorum. Kullanan arkadaşlar için bu şekilde bir kolaylık sağlanmış oluyor. Buradan çıkış yaptık mesela. Dediğim gibi tekrar uygulamalara geldiğinizde Microsoft Office üç yüz altmış beşe bastığınızda hemen Office üç yüz altmış beş bedava olarak, e, online olarak kullanıma sunuluyor. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni gelen arkadaşlar içerik takip için abone olabilirler. Sorularınız ve görüşler için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.